Evet, iyi akşamlar Mert Bey, Sude Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Akif Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Böyle eventten evente görüşüyoruz.
Evet, siz artık iş insanı kimliğinizle daha çok ön planda olduğunuz için İnşallah.
Ofise de bekleriz bir gün. Ziyaretimize inşallah gelirsiniz.
İnşallah Aşk ve Yemek filmindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi Uğur biliyorsunuz zaten benim nikah şahidimdi zaten.
Hı hı.
Ya yıllardır arkadaşım. Bana göre Türkiye'nin en başarılı oyuncularından. İşte galamız var dedi. Biz de hemen koştuk geldik zaten. Uğur'un yeri bende ayrıdır. Muhtemelen çok da güzel bir film olduğunu düşünüyoruz. Birazdan izleyeceğiz zaten içeride.
Harika. Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçti?
Valla yaz yani biz bu ara sürekli iş güç çalışıyoruz.
Hı hı.
Geçen sene düğünümüz vardı. Son bir yıldır tamamen işe odaklı çalışıyoruz yani. Sude'nin kendi işleri var, kendi markası var. Bizim aynı şekilde burada devam ediyor. Çok fazla gezemedik yani çok bir şey yapamadık açıkçası. İnşallah artık bundan sonraki yıllarda gezeriz yani bu sene çalışmakla geçti.
İnşallah tatlı şikayetler, tatlı serzenişler var mı peki Sude Hanım?
Ya yok, aslında alıştım sayılır.
Ufaktan başladı biliyor musun?
<laughs>
İlk 6 ay bir şey yoktu da 7. aya gelince ufaktan başladı.
Cicim ayları bitince hemen. İşler nasıl peki?
Çok şükür çok iyiyiz.
Neler yapıyorsunuz?
Çok şükür iyiyiz. Burada çok güzel işler yapıyoruz. Belki takip ediyorsunuzdur. Şimdi Dubai'ye yeni bir şirket açtık. Dubai'ye ben önümüzdeki hafta Dubai'ye gideceğim. Amacımız böyle buradaki Mert Medya'yı biraz global tarafa taşımak.
Teşekkürler.
İnşallah Allah utandırmasın. Güzel şeyler yapacağız orada da.
İnşallah. Peki oyunculuk alanında devam ediyor musunuz? Var mı yeni bir şeyler olacak mı?
Sence? Vallahi
Tamamen iş adamı kimliğine bürünüyorsunuz.
ben artık oyuncu arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Ben yapmıyorum. En son bir tane film çektik HBO'ya.
Hı hı.
Sevgili Alper Çağlar'ın Göktürk projesi vardı biliyorsun.
Evet.
Onu bitirdik bu sene çok şükür. İşte önümüzdeki sene o vizyona girer. %90 o da benim artık jübilem olur. Yani bundan yani keşke vaktim olsa da yapabilsem ama benden çok daha başarılı, çok daha genç arkadaşlar var. Artık onların yolu açık olsun. Onlar devam etsin yani.
Harika. Çok teşekkür ederiz o zaman. İyi eğlenceler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ ol Akif.